Yüklü aracı durdurmak için araca çarpmış.
Durumu nasıl?
İz yok komutanım.
Çolak. Burada görmen gereken biri var.
Sarı.
Ta kendisi.
Eylem! Hayır! Bugün güzel bir gün olacakmış gibi hissediyorum.
Çekip gidin yoksa gebertirim sizi.
Ölüm bizim için korkunç bir şey değil. Bayram olur anca.
Arkadaşınız kömür gibi yanmadan önce belki dertleşmek istersiniz dedik.
Eski un fabrikasının oradayız komutanım.
Helikopterle yirmi beş dakika komutanım.
Vurun orayı komutanım. Uçak ya da silahlı insansız hava aracı gönderip vurun. Bana böyle ölmeyi reva görmeyin. Bu hainlerin elinden öleceğime, tüm dünyaya reklam olacağıma vurun.
Bu çok zor bir karar.
Başka çaremiz yok. Vurun komutanım, vurun. Vurun.